Benim Garajım kanalından herkese merhaba. Bu videoda sizlere paslı ve kötü görünen kaliperlerinizi boyayarak nasıl daha güzel bir hale getirebilirsiniz bunu göstereceğim. İyi seyirler.
Eğer kaliperlerinizi güzel bir şekilde boyamak istiyorsanız benim size tavsiyem kaliperlerinizi sökmek olacak. Çünkü burada görmüş olduğunuz paslı yüzeyleri ne kadar iyi temizlerseniz boyanız o kadar uzun süre dayanacaktır. Arada görmüş olduğunuz paslı yüzeyler zamanla boyanın altından paslanmaya devam edecek ve boyanızı kaldıracak. Bir de sökmeden boyama işlemi yaptığınızda kaliperlerinizin bazı bölümlerine maalesef ulaşamayacaksınız ve ulaşmaya çalışacaksınız. Boyayı sıkarken biraz daha yaklaşmanıza neden olacak. Eğer yirmi beş otuz santimden biraz daha fazla yaklaşırsanız boya bir yerde toplanacaktır. Bu da güzel bir görüntü elde etmemenize sebep olacak. Onun için benim size küçük tavsiyem mutlaka kaliperlerinizi sökerek boyamanız olacaktır. Şimdi kaliperlerimizi sökelim ve boyama işlemine birlikte başlayalım. Fren kaliperimizi söktük. İlk olarak bu parçayı, ardından biraz önce helezonyaya bağlamış olduğum öteki parçayı temizleyeceğim. Aynı şekilde temizleyebilirsiniz. Temizlik yaparken dikkat etmeniz gereken şey toz ve pasın gözünüze kaçmaması için gözlük ve maske kullanmanızı öneriyorum. Temizlik yaparken isterseniz eğer elinizde bir matkap ya da benzeri herhangi bir alet yoksa bu işlemi tel fırçayla da yapabilirsiniz. Tabi tel fırçayla biraz uzun süreceğinden dolayı sabırlı olmanız gerekiyor. Ben şurada görmüş olduğunuz başlıkları matkaba bağlayarak pası temizlemeyi düşünüyorum. Yine bulaşık yıkamada kullandığımız bulaşık teli ve bulaşık süngeri de yine işlerinizi kolaylaştıracaktır. Tel fırçayla temizleme işlemi bittikten sonra daha güzel bir görüntü elde etmek için ben zımpara kullanacağım. Tabi isterseniz kağıt zımpara da kullanabilirsiniz. Bende bu da var, diğeri de var. Biraz bunlar ardından kağıt olan zımparayı kullanmayı düşünüyorum. Şimdi şuradaki balataları yerinden çıkartarak temizlik işlemlerine başlayalım.
Tel fırça kullanarak kaliperimizin üstündeki pası ve kiri biraz almaya çalıştım. Bu işlem yaklaşık yarım saat sürdü. Yarım saatte bu hale geldi kaliperimiz. Şimdi işleme zımparayla devam ediyoruz. Zımpara başlangıçta yüz yirmilik, daha sonra yüz seksenlik zımparayla devam ediyorum. En son iki yüz yirmi ile işlemi tamamlayacağım. yüz yirmilik zımparayla işimiz bitti. Şimdi yüz seksen ile devam ediyoruz. yüz seksen ile zımparalamamız da bitti. Şimdi sırada iki yüz yirmi var. Kaliperimizin ilk parçasının zımparalama işlemi bitti. Gördüğünüz gibi metal yüzeyi mümkün olduğunca çıkarmaya çalıştım ama metal çok fazla yıprandığı için ancak bu kadarını temizleyebildim. Ben yaklaşık yarım saat tel fırçayla ve bir saat kadar da zımparalama işlemi uyguladım. Bu işlemlerin süresini ne kadar uzatırsanız kaliperinizin metal yüzeyine ulaşmanız da o kadar artacaktır. Temiz bir bezle üstündeki pas tozlarını almamız gerekiyor. Yoksa astarla metal arasına sıkışacağından sonra boyada kabarmalar oluşabilir. Şimdi diğer parçamızı temizlemeye başlayalım. İkinci parçamızı temizlerken de aynı işlemleri uyguluyoruz. Eğer sizin kaliperinizde pas normalden fazlaysa V D kırk sıkarak biraz bekleyebilirsiniz. Bu sayede paslar biraz daha yumuşayacak ve çıkarması biraz daha kolay olacaktır.
iki saatin sonunda kaliperlerimizin paslarını, tozlarını tel fırça ve zımpara yardımıyla temizlemeye çalıştık. Şimdi astar uygulamasına geçiyoruz. İlk kat astarı uyguladıktan sonra yirmi dakika kurumasını bekliyoruz. Ardından bir kat daha astar uygulayıp yine yirmi dakika bekliyoruz ve ardından yirmişer dakikalık aralıklarla boyama işlemine geçiyoruz. iki ya da üç kat olabilir. Üstüne vernik attıktan sonra işlem tamam. Astarı uygulamadan önce astar ya da herhangi bir boya fark etmez. Bu tip sprey boyaları kullanmayı düşünüyorsanız mutlaka iki üç dakika çalkalayın. İlk kat astarı uyguladım ama kamera kayıtta sanıyordum. Maalesef kayıtta değilmiş. Neyse, ikinci kattan devam edelim. Astar işlemimiz bitti. Yaklaşık bir on on beş dakika bekledikten sonra boyama işlemine geçebiliriz. Bu arada hava biraz rüzgarlı olduğundan dolayı astar da çok çabuk kuruyor. Tabi sizin bulunduğunuz yerde hava şartlarına göre bu bekleme süresi artabilir de azalabilir de. Kaliperleriniz için boya satın alırken dikkat etmeniz gereken şey ısıya dayanıklı olan boya satın almanız. Yani kaliper boyası satın almanız gerekiyor. Herhangi bir sprey boyayla boyarsanız fren esnasında kaliperler, disk ve balata yüksek sıcaklıklara çıktığı için bu boya hemen eriyebilir ya da akabilir. Onun için ısıya dayanıklı olan boya satın almaya dikkat edin. Yine boyayı uygulamadan önce boya kutusunu iki üç dakika çalkalamayı unutmayın. Boyama işlemine başlıyoruz.
Boyamızın ilk katını attık. Şu an oldukça hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Tabii ilk kat olduğundan dolayı biraz açık renkte kırmızı oldu. İkinci ve üçüncü katta renk biraz daha kendine gelecektir. Şimdi boyanın kurumasını bekleyelim. İkinci kat boyamızı da attık. Bir on on beş dakika bekleyip diğer kata geçebiliriz. Üçüncü kattan sonra boya tam rengini aldı. Daha güzel bir görüntü olduğunu düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Bunu videomuzun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Son olarak verniğimizi de atıyoruz. Verniğimizi attıktan sonra yaklaşık olarak bir bir buçuk saat kurumaya bırakıyoruz. Kuruduğundan emin olduktan sonra artık aracınıza takabilirsiniz. Yine verniği uygulamadan önce kutuyu yaklaşık olarak iki üç dakika çalkalamayı unutmayın. Yaklaşık altı saatlik çalışmanın ardından kaliperimizi boyadık ve yerine taktık. Bence çok güzel görünüyor. Sizin düşünceleriniz neler? Bunları videomuzun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.